Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda farklı tarzda bir tümevarım yöntemi sorusuyla devam edeceğiz. Her n elemanıdır ne için dört üzeri n eksi bir sayısının üç ile bölünebildiğini iddia ediyor. Biz de bunu tümevarım yöntemiyle göstereceğiz. Tümevarım yönteminde ilk olarak n eşittir bir için doğru mu diye bakıyorduk. dört üzeri bir eksi bir ifadesi direktmen üç gelecektir. Hakikaten üç ile bölünebiliyor. Sonra içim rahat etmedi. Aslında gerek yoktur ama bir de n eşittir iki durumuna bakayım. dördün karesi eksi bir. Bu da eşittir. on altı eksi birden on beş olarak bulunacak. on beş de üçün katıdır. O zaman burada da doğru. Böyle devam edip gittiğimizde n eşittir k için gerçekleşen dört üzeri eksi bir k ifadesi doğru olsun diyeceğim. Ya bunun doğru olması demek ne demektir? dört üzeri k eksi bir ifadesi üçün katı demektir. Buradan yola çıkarak n eşittir k artı bir için yazılan dört üzeri k artı bir eksi bir ifadesi üçün katı mı diye soruyorum. Eğer ben bu ifadenin üçün katı olduğunu gösterirsem o zaman dört üzeri n eksi bir ifadesi her doğal sayı için üçün katıdır diyebileceğim. dört üzeri k eksi bir olarak verilen ifade eğer üçün katıysa ben bunu üç m olarak yazabilirim demektir. O zaman ben dört üzeri k artı bir eksi bir ifadesini buna benzetebiliyor muyum ona bakayım. Bu ifade eşittir dört üzeri k çarpı dört eksi birdir. Bakın sol taraftaki ifadeye benzetebilmek için ben bunu dört üzeri k ortak parantezine alabilmem lazım. O zaman yanındaki dördü kullanmak için de burada mutlaka ne gelmesi lazım? Ya eksi dört gelmesi lazım ya artı dört gelmesi lazım. O zaman ben buna eksi üç ve artı üç ifadelerini ekleyeyim. Bu durumda dört üzeri k çarpı dört eksi dört artı üç diyebilirim. Bu da eşittir dört ortak parantezinde dört üzeri k eksi bir artı üç olarak yazılabileceği anlamına geldi. E ben dört üzeri k eksi bir ifadesinin üç m şeklinde yazılabileceğini söylemiştim. O zaman buraya üç m dersem sonuç olarak on iki m artı üç ifadesini elde ederim. Yani burada görmüş olduğum ifade aslında on iki m artı üç şeklinde bir sayı olarak yazılabiliyormuş. Dikkat ederseniz on iki m dediğim sayı üçün katı, artı üç de zaten üçün katı olacağı için totalde dört üzeri k artı bir eksi bir sayısının da üçün katı olduğunu söyleyebiliyorum. O zaman soru işareti gene ortadan kalkıyor ve dört üzeri k artı bir eksi bir ifadesi de üçün katı olarak bulunmuş oluyor. Bu durumda tümevarım yöntemiyle ben dört üzeri n eksi bir ifadesinin her halükarda üçün katı olan bir sayı olduğunu söylemiş oluyorum ve dolayısıyla da üçe bölünebiliyor. Böyle farklı tarzda bir tümevarım sorusuyla da bir örnek daha çözmüş olduk. Bir dahaki videolarımızda görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar diliyorum.